İnflanza virüsünün tabii ki üst solunum yolu enfeksiyonu, alt solunum yolu enfeksiyonu yapma sıkıntısı çok eskiden beri insanlar üzerinde sıkıştı, sıkıntı oluşturma anlamında vardı. İnflanza virüslerinin bu problemleri aşı ile bir şekilde azaltılmaya çalışılıyordu. Yıllardır olan bu problem Covid döneminde bir miktar geri planda kaldı. Sebebi bu virüs de RNA virüsü ve koronavirüsler de aynı aileye ait bir virüs, RNA virüsü ve bunlar aynı yolla bulaşıyorlar ve benzer şekilde semptom ve şikayetlerle benzer hastalıklara sebebiyet veriyorlar. Hal bu anlamda bunlardan korunma yöntemi de birbirine benzemekte. Neydi COVID-19 hastalığındaki korunma için tedbirlerimiz? Mesafe, maske ve hijyen tedbirleriydi. Aynısı influenza virüsleri için de sıralanabilir. Bu anlamda zaten biz COVID-19'un başlangıcında maske ve mesafe kurallarına çok ciddi bir şekilde uyduğumuzdan dolayı geçen yıl hatırlanacağı üzere influenza virüslerinin de çok da Hastalık oluşturmadığı bir kış sezonu geçirdik ama influenza virüsleri RNA virüsü olup üst solunum yolunu çok hızlı bir şekilde insanlarda etkileyip hastalığa sebebiyet veriyordu. Ve siz eğer sosyal hareketlinin arttığı maske ve mesafe kurallarınıza uymadığınız bir yaşam tarzını benimliserseniz COVID-19 hastalığı gibi influenza da grip oluşturarak sizleri hasta edebiliyor. İşte maalesef bu sezonda sizin de ifade ettiğiniz gibi grip de COVID-19 hastalığı gibi insanlarda hastalık oluşturmaya başladı. Çünkü tedbirler anlamında bir aksama, bir istikrarın bozulması, maske takma konusundaki istikrarın bozulması grip vakalarının da bu kış sezonunda sayısının artmasına sebebiyet verdi. Geçen yıla göre çok fazla artmış durumda. Hemen hemen geçen yıl sıfıra yakın vakalar oluyordu. Bazı aylarda hiç vakanın olmadığı durumlar söz konusuydu. Tabii ki geçen yılda oldu ama geçen yıla göre çok ciddi bir artış durumu söz konusu. Zaten hastanelerin acil servislerine başvuru anlamında da artışların olması bunu teyit ediyor. Ama şunu demek istiyoruz, aynı şekilde bir koruma tedbiriyle COVID-19 hastalığının önüne geçebileceğimiz gibi sayı anlamında influenza virüslerinin de ciddi anlamda artışının önüne geçmiş olabiliriz. Bugüne kadar influenza virüslerinin COVID-19 hastaları da birlikte görülme yani koronavirüs ve influenza virüslerinin aynı kişide görülmesiyle ilgili başka araştırmalar çalışmalarda yapılmış ve başka vakılarda da insanların bilgisine sunulmuştu. Bu yeni bir şey değil. İsrail'deki sadece bunun başka bir örneği şeklinde değerlendirilmeli. Yoksa Çin'de ve diğer ülkelerde yapılmış bazı çalışmalarda yine bu iki virüsün birlikte insanda hastalık yaptığına dair veriler söz konusu. Hatta ko enfeksiyon dediğimiz bir durum. Bu bu ko enfeksiyonun görülme oranının yüzde iki ile 16 arasında değiştiği, ortalama yüzde beş vakada birlikte yani iki mikroorganizmanın birlikte görüldüğü bir duruma ait çalışmalar söz konusu. Mikroorganizma aleminde hem bakteriler var, hem virüsler var, hem parazitler var, mantarlar var. Bunların aynı anda tek bir kişide bir arada Aynı anda hastalık yaptığı süreçler tıp dünyasının çok da yabancı olduğu kavramlar değil. Virüsle bakteri aynı anda hastalık oluşturabiliyor. Farklı virüsler aynı anda insanda hastalık oluşturabiliyor ama bunun oranı az önce de ifade ettiğimiz gibi ortalama %5 oranında düşünülmeli. İki mikroorganizmanın koenfeksiyon dediğimiz birlikte insanda hastalık oluşturma durumunda ikisinin tek tek Oluşturduğu hastalığın şiddetine göre bir artış durumu kesin olur demek çok doğru değil. İkisinin birlikteliğinde daha hafif seyirden daha ağır seyire gide farklı klinikler karşımıza çıkabilir. Bu konuda net bir çalışma durumu söz konusu değil. Bu tek bir değişken de değil. İki virüsün İnsanda şiddetli bir hastalık oluşturması sadece bu iki virüsün birlikliğine bağlı değildir. Kişinin bağışıklık mekanizması, başka hastalıklarının olup olmadığı, yaşlılık, gençlik gibi çoklu faktörlere bağlı bir durumdur. O nedenle şunu net olarak söyleyebiliriz ki bu ko enfeksiyon dediğimiz iki mikroorganizmanın bir arada bulunması durumunda kesin olarak hastalığın şiddeti artacaktır demek çok da doğru olmaz. Hastada dedikleri görülen vakan e, hangi vaka oldu da açıklanmış mı onu? Ee, ama şey hamile bir bayan üzerinde, jinekoloğa hmm. açıklamasıyla ikisinde birlikte olmasının hastanın şiddetten bağımsız bir durum oluştuğu ağır seyirli bir durum söz konusu değil. Mi? Bu Hocam esasında seyirde biraz belki yavaşlatıyor değil hmm. mi? İşte yani o kadar çok farklı değişkenler var ki sen dediğin de olabilir yani iki toplamı iki olmuyor. Bir sinerjik etki vardır. Bazı ilaçlarda o etki olmuyor. İki ilacı alıyorsun, birbirini antagonize ediyor. Birisi diğerinin etkinliğini bozuyor ve o etkinlik iki ilacın